Ben küçüklüğümden beri Muslera'yı çok seviyorum. Tek isteğim onunla bir resim çekinebilmek veya onu görebilmek. Bugün de inşallah kabul olacak abi.
Heyecan var mı?
Çok var. Evet.
Başka kimi merak ediyorsun takımda? Kimi görmek istiyorsun?
Icardi'yi görmek isterdim, evet. Aynen.
Gomis de gelecek.
Evet, Gomis de gelecek. 2
Maçı ne olur sence, alır mıyız maçı?
4-0 bizde abi.
Çok mutluyum. İnşallah imza alırım.
İmza formanı getirdim buraya.
Forma getirdim.
Kime imza atmasını istiyorsun?
Icardi, Muslera, Torreira, Mata, Fernando Muslera.
Evet. Bütün futbolculardan imza alacaksın o zaman.
Yani almak veren alacağız abi.
İnşallah alırsın, şansın yanında.
İnşallah abi.
Yeneriz inşallah. Çok mutluyum. Fotoğraf çekinebilirsem mutlu olurum.
Heyecanlı mısın?